Merhaba, bugün sizlerle eğitimin bildiğimiz tüm sınırlarını, yani o fiziksel duvarları ve coğrafi engelleri tamamen ortadan kaldıran bir modele, yepyeni bir vizyona yakından bakacağız. Gelin konuya oldukça sarsıcı bir sayıyla başlayalım. Ekranda gördüğünüz bu rakam 222 milyon. Evet, tam 222 milyon. Bu sayı dünya genelinde savaşlar, doğal afetler gibi krizler yüzünden eğitim hayatı tamamen altüst olmuş çocukların sayısı. Üzerinde durup düşünmemiz gereken devasa bir rakam bu. Ve işte bu nokta çok önemli. Bu sadece soğuk bir istatistik, bir rakam değil. Bu hayallerini, potansiyelini gerçekleştiremeyen, kaybolmuş devasa bir nesil demek aslında. İşte bu yüzden kaybın o insani boyutunu asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Peki bu krizin perde arkasında, o binaların enkazının altında, insani olarak tam olarak neler yaşanıyor? Gelin şimdi ilk bölümde buna odaklanalım. Yıkılan sadece binalar değil. Çünkü asıl yıkım betonun çok daha ötesinde. Bu durumu daha iyi anlamak için gelin Hatay'a bakalım. Orada okulların fiziksel olarak yıkılması sorunun sadece bir parçası. Asıl mesele şu, düşünün bir kere, gürültünün hiç dinmediği bir konteyner kentte yaşayan ve ağır bir travma geçirmiş bir çocuğun dikkatini toplayıp bir derse odaklanmasını bekliyoruz. Bu, mevcut şartlarda neredeyse imkansız. İşte bu, Hatay'ın sessiz çığlığı. Böyle durumlarda aklımıza hemen ne geliyor? Tabii ki uzaktan eğitim, yani dijital çözümler, değil mi? İşte hikayenin ilginçleştiği ve seyrinin değiştiği yere tam da şimdi geliyoruz. İkinci bölümümüz, ekranların yetersizliği. Yani bu dijital çözümlerin krizi neden çözmek bir yana, daha da derinleştirdiğini konuşacağız. Şu grafiğe bir bakın. Durum o kadar net ki. PISA 2022 sonuçları bize gösteriyor ki, uzaktan eğitimin zirve yaptığı pandemi döneminin hemen ardından küresel öğrenme standartlarında tarihte eşi benzeri görülmemiş bir düşüş yaşanmış. Okumada 10 puan, matematikte ise tam 15 puanlık bir gerileme var. Bu, PISA testlerinin başladığı 2000 yılından beri görülen en sert, en keskin düşüş. Peki ama neden? Bu düşüşün arkasında ne yatıyor? Aslında cevap Edgar Dale'in araştırmasına dayanan bu grafikte gizli. Şu anki online eğitim modellerinde, yani öğrencinin pasif bir şekilde ekrana baktığı sistemlerde, anlatılan bilginin tam %80'i, evet %80'i unutulup gidiyor. Akılda kalan ise sadece %20. Verimlilik korkunç derecede düşük. Bunun sebepleri aslında hepimizin günlük hayatta yaşadığı şeyler. Microsoft'un bir araştırmasına göre dikkat süremiz artık bir Japon balığından bile daha kısa, sadece 8 saniye. Öğrenci aktif bir katılımcı değil, sadece pasif bir izleyici. Buna bir de saatlerce ekrana bakmanın getirdiği yorgunluğu ve ders anında bir tık uzakta bekleyen o sayısız sosyal medya, oyun gibi dikkat dağıtıcıları ekleyin, bu denklemde öğrenmenin gerçekleşmesi gerçekten bir mucize.
Peki bu iki boyutlu ekranların esaretinden bir çıkış yolu yok mu? Tabii ki var. İşte şimdi karamsar havayı dağıtıp umut veren kısma, yani çözüme geçiyoruz. Üçüncü bölümümüz yeni bir boyut, Phoenix Class. Peki nedir bu Phoenix Class? Aslında temelinde iki tane devrimci teknolojiyi birleştiren yepyeni bir ekosistem. Bir yanda sanal gerçeklik, yani VR var. Bu teknoloji sayesinde öğrenciler artık pasif bir izleyici değil, dersin, deneyin, konunun tam içinde aktif bir katılımcı. Diğer yandaysa yapay zeka var. O da her öğrenciye özel, kişisel bir mentor, bir rehber atıyor.
Bakın, aradaki fark geceyle gündüz gibi. Geleneksel sistemde ne var? Pasif izleme, sıkıcı iki boyutlu bir ekran ve dikkat dağınıklığı tavan yapmış durumda. Phoenix Class'ta ise tam tersi. Aktif katılım var, üç boyutlu bir mekan hissi var ve tamamen konuya odaklanmış, sizi içine çeken bir deneyim var. Yani biri sadece bakmak, diğeri ise içinde olmak.
Peki bu deneyim farkı sonuçları nasıl etkiliyor? Hatırlıyor musunuz o %20'lik iç karartıcı kalıcılık oranını? İşte Edgar Dale'in deneyim konisi bize gösteriyor ki Phoenix Class gibi aktif katılım sağlayan, sizi içine alan deneyimlerde bu oran %20'den tam %90'a fırlıyor. Aradaki fark devasa.
Ama Phoenix Class'ın tek olayı sürükleyici olması değil. Aynı zamanda çok akıllı bir sistem. Dördüncü bölümümüzde sistemin diğer devrimci yönüne odaklanıyoruz. O her öğrenciye özel çalışan kişisel yapay zeka mentoru.
Peki bu akıllı mentor nasıl çalışıyor? Aslında çok basit ve anlaşılır bir mantığı var. Üç adımda özetleyebiliriz. Birincisi veri toplama. Sistem, sanal sınıftaki her hareketinizi, her etkileşiminizi, her başarınızı anlık olarak izliyor. İkincisi performans analizi. Yapay zeka bu topladığı verileri analiz edip sizin güçlü ve zayıf yönlerinizi, öğrenme stilinizi anlıyor. Ve son, en önemli adım kişiselleştirilmiş mentorluk. Yani size özel, tamamen sizin ihtiyaçlarınıza göre öğrenme stratejileri ve geri bildirimler sunuyor. Bu, tek bir öğretmenin 30 kişilik bir sınıfta asla sunamayacağı bir kişiselleştirme seviyesi. Ve tüm bunlar bizi son bölüme, projenin ismine, o harika metafora getiriyor. Küllerinden doğan umut. Projenin adı Phoenix, yani anka kuşu, tam da bu fikri yansıtıyor. Mevcut eğitim krizinin küllerinden yepyeni ve çok daha güçlü bir eğitim anlayışı doğurmak.
Ve işte bu projenin en nihai misyonu, en temel amacı bu. Koşullar ne olursa olsun, ister bir savaşın ortasında olun, ister en ücra köyde, ister fiziksel bir engeliniz olsun, hiç fark etmez. Her çocuğun eğitim hakkını en yüksek verimlilikle ve kesintisiz bir şekilde güvence altına almak.
Tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda o büyük ve kilit soru kalıyor. Acaba eğitimin geleceği gerçekten de o bildiğimiz, alıştığımız fiziksel duvarların ötesinde mi? Bu soruyu düşünmeniz için size bırakıyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.